Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yorumlara tepki videosu paylaşacağım. Öncelikle ev turu videomdan başlamak istiyorum. E, çok karışık görüntüyü sevmem arkadaşlar. Yani böyle e, nasıl diyeyim, mesela evimin şu andaki görüntüsü, hani şu örtülerle olan görüntüsü mesela benim gözüme karışık geliyor. Hani hiçbir şey olmadığı zaman e, şey geliyor, böyle mükemmel geliyor. Çünkü renk yok ya, hani o sade ve düz, yani en sevdiğim şeydir bu sade ve düz olayı. O yüzden böyle renkli olması bile, yani böyle koltuk örtülerin, örtülerinin olması bile benim gözüme karışık geliyor aslında. O yüzden ben böyle farklı farklı şeyleri çok sevmiyorum. Farklı halılar olsun, farklı işte perdeler olsun, her odada farklı perde, her odada farklı halı. Bunlardan çok hoşlanmadığım için bütün eve aynı istiyorum her şeyi. Böyle yani benim zevkim bu arkadaşlar. <laughs> Tabii beğenmeyen olabilir. Ev turuma bu arada gerçekten aşırı çok yorum gelmiş ve ya zaten izlenmesi de bayağı e, çoğalıyor da. Ben hani e, mobilyalarımı alıp e, insanlara, yani sizlere bir fikir olsun diye çektim. E, beğenen zaten çok olmuş. E, tabii ki hani bir renk olsun diyen de olmuş. İşte ben mesela küçük odayı da yapacağım demiştim. Küçük odada oturmak istiyoruz demiştim. Orada oturma, hani misafir yaşamıyoruz, misafir için yaşamıyoruz diyen de olmuş. Tabii ki çok haklılar. Ama ben misafir için, yani zaten misafir için yapmıyorum. Yani misafir için yapsam direkt oraya koltuk alırdım zaten. Burayı sonradan yapardım. E, çünkü çok uzakta oturduğumuz için misafir olarak bana tek gelecek olan ailem oluyor. Onlardan da bir çekincem yok zaten. Küçük odayı da bu arada ben hani şöyle istiyorum. Aslında ilk öncelikle aklımda birkaç ticari fikir var. Yapabilirsem o odayı o şekilde önce yapmak istiyorum. Eğer bu ticari fikrim olur da ev içinde değil, yani pandemi süreci biterse hani bir başka bir dükkan, başka bir mağaza tarzı bir yer e, tutabilirsek eğer, burasına direkt hem çocuk odasına dönüştürülebilir, hem oturma odası olarak, hem misafir odası olarak, yani misafirler geldiğinde kalabilecek bir oda olarak da kullanabilir, kullanılabilir konuma getireceğim. Ben öyle istiyorum çünkü. <laughs> Yani ben öyle düşünüyorum. Ee, o yüzden Öyle yapmayı düşünüyordum zaten. Dediğim gibi herkes, Allah inşallah herkese istediklerini yapabilme gücü versin, istediklerini yapabilme hevesi versin. Gerçekten ben her şeyimi istediğim gibi yaptım arkadaşlar. Mobilyalarımın görüntüleri gerçekten çok istediğim görüntüler. Yani kalitelerinden asla bahsetmiyorum. Kalitelerinden asla memnun değilim. E, asla ve asla kimseye tavsiye etmiyorum. Ben gerçekten hani görüntüleri gerçekten tam istediğim gibi, kaliteleri asla istediğim gibi değil. Bu kalitede olduklarını ücretlerini ödemeden önce bilseydim asla almazdım. Ve düğünümüzde çok çok yakın bir zamanda geldi mobilyalar. Bazı insanları duyuyorum. Düğünden sonra bile gelen olmuş. Yani düğünden bir ay sonra, iki ay sonra bile mobilyaları gelmeyen insanlar varmış. Yani yine buna şükrettim. Yani düşünsenize, benim mobilyalarım hepsi aynı yerden alınma bu arada. Hiçbir şeyim olmayacaktı. Yatak oda, yatak odası, salon, masa, hiçbir şey olmayacaktı. Çünkü hepsi aynı yerden alınma. Farklı farklı yerlerden değil. O yüzden hani düğüne de yakın olduğu için e, iptal etme ya da farklı yerden alma gibi bir imkanımız olmadı. Çok yakındı çünkü. E, eğer işte dediğim gibi zamanım da olsaydı direkt iptal edecektim zaten. Ben, biz Hakan'la da konuştuk. Hakan da gerçekten e, hiç memnun kalmadık. Yani dediğim gibi görüntüleri çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ama kaliteleri görüntülerinin tam tersi yani. Hiç beklediğim kalitede değil. Çok merak ediyorum kaç sene gidecekler. Gerçekten en çok merak ettiğim şey bu. Böyle arkadaşlar. Yani ben şimdi bu görüntüleri mesela hani dediğim gibi bu boş görüntüyü çok seviyorum. Size ev turu çektiğim ki haline bayılıyorum evimin. Gerçekten tam istediğim gibi bir ev. Mesela şu perdelere e, klipsleri takılacak daha. Böyle kristalleri var. Onlar takılacak ama onu bile, o bile benim gözüme fazlalık gibi geldi. O yüzden böyle dursun istedim. Böyle daha çok hoşuma gitti. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sadelikten yanayım. O yüzden e, ben renk sevmiyorum. Yani tabii ki herkes kendi istediği gibi evi döşeyebilir, düzebilir. Yani istediği gibi renklendirebilir. Ben hiçbir şekilde karışmam. E, söyleyecek bir sözüm olamaz. Çünkü zevk meselesi. Yani renkli sevebilirsiniz. Bu benim için hiç, yani benim beni hiç ırgalayan bir şey değil açıkçası. Gerçekten hani ben evimin bu halini seviyorum. Ee, çoğu şeyim zaten mesela dediğim gibi e, benim sehpalarım mesela sehpalarım bana e, başka bir renk geldi. Yani bu renkten tamamen farklı bir renk geldi ama ben onu evimin rengine uygun bir renge çevirdim. Bu renkte istediğim için çünkü. İstesem onları sarı da yapabilirdim. Pembe de yapabilirdim. Kırmızı da yapabilirdim. Ama ben gümüş istedim. Çünkü evimin e, böyle görünmesini istiyorum arkadaşlar. Böyle görünmesini istemesem zaten yapmam, değil mi? Hani sarı yaparım ya da mor yaparım.
Ne bileyim hani ben renksiz seviyorum. Renk sevmiyorum. Eskiden çok seviyormuşum. Dediğim gibi küçük e, kahve fincanlarım bile var. Küçük puantiyeleri var. Hani çok belli olmuyor. Net olarak bakmasam belli olmaz bile. Ama onları bile niye almışım diye düşündüm yani evlendikten sonra. Çünkü insanların bu yaşayışla alakalı olarak yani değişiyor fikirleri arkadaşlar. Sizin de değişebilir. Ben önceden renkli seviyormuşum mesela. Her şeyimi renkli alıyormuşum. Ama şu anda renkli sevmiyorum. Bana bırakın. Ben her gün siyah giyerim. Ben her gün gri giyerim. Ben her gün beyaz giyerim. Renk sevmiyorum yani. Hani böyle pembe giyeyim de kırmızı giyeyim de yoktur zaten kıyafetim. Eğer benim on tane tişörtüm varsa inanın dördü siyah, dördü beyaz, sadece iki tanesi renklidir. Yani gerçekten iki tane bordo tişörtüm var. Bir tane e, lacivert tişörtüm var. beş tane siyah tişörtüm var. beş tane beyaz tişörtüm var arkadaşlar. Renk sevmiyorum. Yani sürekli zaten üstümde mesela siyah görüyorsunuz. Yani burada bundan bile anlaşılabilir. Mesela bunu bile hani çok uzun zamandır giymiyorum. Niye? Orada siyah görüyorum. Mesela o benim siyah. Daha çok hani bunu mu giysem diyorum, bunu mu giysem, bugün farklı giyeyim diyorum, bugün şunu giyeyim diyorum. Sonra tekrar hop siyaha dönüyorum. Çünkü onunla öyle görmek istiyorum kendimi. Öyle görünce daha iyi hissediyorum. Ya herkes kendi iyi hissettiği şekilde yaşamalı bence. Ben böyle seviyorum. Ben evimi gerçekten dediğim gibi görüntüsüne bayılıyorum. Tam istediğim modeller, model olarak istediğim şeyler. E, kalite olarak benim beklediğim kalite değil. Benim beklediğim kalitenin çok çok altında. O yüzden e, kalite olarak ben kesinlikle güvendiğiniz ve bildiğiniz bir yerden almanızı tavsiye ediyorum. Biz ne zaman arkadaş tavsiyesiyle bir şey alsak arkadaşlar, e, o hiç güzel çıkmadı. Kendi bildiğimiz şeyleri, mesela ben kendi çeyizimi kendim düzdüm. Bildiğim gibi düzdüm. Yani her şeyi kendim istediğim gibi aldım. Ama en azından e, onu görerek aldım. Yani mesela kaliteli olanın kaliteli olduğunu bilerek aldım. Kalitesiz olanın kalitesizliğini görerek aldım. Yani hani bunun ne kadar gideri var. Alt, atıyorum üç ay kullanılır. Bunu bilerek aldım arkadaşlar. Sonradan yıkılmadım. Ama mobilyalar alınan zaten en pahalı şeylerden biri. Onca para verdikten sonra böyle kalitesiz e, olunmasın gerçekten beni yıktı. Görüntüsü olarak görüntüye, yani ben yine görüntüye bakarım. Yani siz de görüntüye tabii ki bakın istediğiniz gibi. Çünkü her gün bunları siz göreceksiniz arkadaşlar. Her gün evde olan sizsiniz. Ee, siz ve eşiniz yani hep birlikte birlikte olacaksınız ve ikiniz göreceksiniz. Yani misafirler binde bir gelecek zaten. O yüzden tabii ki görsellik de çok önemli bence.
Ama kalite de bir o kadar önemli bence. Kalitesine bakıp lütfen öyle alın ve bildiğinizden şaşmayın diyorum. Ben arkadaş tavsiyesiyle aldığım şeyden nasibimi aldım. <laughs> Bir daha alır mıyım? Asla, tövbe. E, asla da demeyeyim, tövbe almam yani. Hani almayı düşünmüyorum bir daha kimsenin tavsiyesi. Kendi bildiğim yoldan gideceğim. Kendi bildiğim gibi almayı planlıyorum artık bundan sonra. E, nasıl olur? E, benim mobilyalar mesela dediğim gibi bakacağım. Hani kaç sene gidecek. Gerçekten çok merakla bunu bekliyorum. <laughs> Çünkü bir mobilya ya en azından şöyle söyleyeyim. Biz mesela e, annemin evine taşınalı on altı sene oldu. on altı senede e, misafir odasındaki koltukları ilk aldığımız zamandan bu zamana on altı yıl geçti. Koltuklar hala eskisi gibi. Ne bir yıpranma var, ne bir eskime var, ne bir kırılma, ne bir ses gıcırtı var. Ve şöyle oldu arkadaşlar, İstikbal'den alınma onlar bu arada. Tabii eskiden yapılanlar daha kaliteli oluyor şimdiye göre. Çünkü ben şikayet vara falan da baktım. Tabii yeni koltuk almak için İstikbal'e bakıyorum, işte Bellona'ya bakıyorum, her yere bakıyorum. Ee, diğer küçük odaya L koltuk alacağız ya, onun için. O yüzden şikayet vara da baktım. Onlardan da çok şikayet var. Ama dediğim gibi zaten milyonlarca kişiye hitap ediyorlar. Bunun olması yani normal, yani bana normal geliyor. Benim aldığım yer milyonlarca kişiye hitap etmiyor. <laughs> Ben ettiğini düşünmüyorum yani, kendileri öyle söylüyorlar. Ama bir marka olmadıkları için oraya e, o mobilya A V M'sinden giden sadece görebilir yani. Onun dışında bilmeyen gidip oradan almaz. E, ben mesela yani affedersiniz ama salaklık yaptım. Bilmeden gidip aldım. Keşke e, bilseydim. Önceden bir şikayet vara baksaydım. Çünkü orada da yazıyormuş zaten şeyleri. Ama ben dediğim gibi arkadaş tavsiyesiyle gittiğim için yani o bana çok güzel, ben yıllardır kullanıyorum, hiçbir sıkıntısı yok diye söylediği için hani direkt ona güvenerek aldım ve hiçbir şekilde bakmadım. Bu benim yanlışım oldu arkadaşlar. <laughs> Siz bu yanlışa düşmeyin. Çok güzel yorumlar yazan var arkadaşlar. Ee, çok evi çok evim, özellikle ev turundan bahsediyorum. Çünkü en çok o izlendiği için yani yorum ona yapılıyor. Mesela diğerlerinde çeyiz videolarımda genellikle soru soruluyor. Onun için zaten bir videom var, çekmiştim. Ama ev turunda genelde yorum yapılmış. Ya da diğer videolarımda mesela bir videomun altına arkadaşlar e, şey hangi videom? Şey videom. Balayı videomun altına arkadaşlar bir tane e, yorum vardı bir tane. Şey yazıyordu. Sanki arkadaşı, yani Hakan'dan bahsediyorlar. Zorla evlendirmişler. İşte ya da o yorgunluktan çıkamamış gibi bir şey.
yazıyordu. Ee, arkadaşlar biz on yıldır çıkıyoruz Hakan'la. on yıl oldu. Hatta bu sene yeni bir yıl, yeni bir yıla daha girdik. Çok e, ayrılacağımız çok zamanlar oldu. Yani ayrılabileceğimiz çok zamanlar oldu. Yani kavgalarımız oluyor, kavga ediyoruz biliyorsunuz. Tartışmalarımız oluyor. Yani bunlara ayrılmaya sebep olabilecek kavgalarımız da oldu. Bitirseydik zaten çok rahat bitirebilirdik yani. Bunlara da fırsatımız vardı. Ama yani on yıl çıkıp evlendikten sonra sanki hani e, ne bileyim yani bunları söylemek bana çok mantıksız geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya bana sorsanız mesela deseniz ki mesela e, bildiğim insanlar var. E, tanıdıklarımdan, e, akrabalarımdan vesaire. Hani böyle insanın yüzünden öncesinde yaşadıklarını bildiğim için yüzünden böyle hani anlaşılıyor zaten memnuniyetsizliği. Ama biz şimdi on altı saat yol gitmişiz. Bunu videomda da belirtiyorum bu arada. on altı saat yol gitmişiz. Hakan yorgun çünkü arabayı kullanan oydu zaten. Direkt otele girdik. Otele girdiğimizde hiç henüz daha uyumadan e, havuza falan indik işte. İlk bir bakalım dedik. Otele bir dolaşalım. Hani ne var ne yok. Yemek saati, karnı da açtı Hakan'ın. Hani yemek saatine bakalım. Yemekte neler var ona bakalım. Bir saniye Hakan arıyor. <laughs> Nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Yani otele falan gezelim dedim. İşte yorgunuz ve zaten Hakan böyle kameralarda gerçekten olduğundan, e, olduğunun tam tersi bir insan. Gerçekten hani ben de izlesem kamerada derim ki hani bu gıcık bir çocuk derim ya da hani, e, böyle uyuz gibi davranıyor. Aslında hiç öyle değil çünkü, e, tam tersine aslında yani aşırı konuşkandır, aşırı makara muhabbet yapmayı çok sever. Ama kameralarda geriliyor arkadaşlar. Yani kamera olunca karşısında geriliyor. Hani böyle bir başka bir şey oluyor. Bilmiyorum. Nedenini ben bilmiyorum. Kendisi ya ilk kamera karşısına geçtiğimde ben de öyleydim. Hak veriyorum yani. Yani benim için sorun değil, sıkıntı değil ama hani böyle sorular nedense bana mantıksız geliyor. Gerçekten ben anlayamıyorum, anlamıyorum <laughs> yani. Ee, tabii ki bu sizin düşüncenizdir, fikrinizdir. Ben de hani bana sorduğunuz, benim hakkımdaki düşünceniz olduğu için yanıtlıyorum, yanıtlamak istiyorum. Daha sonrasında aynı kişi yine şey yazmış. Bir daha kardeşin gideceğini sanmıyorum. E, o kelimeyi tam olarak yazamamış yani. Oradan tam anlaşılmıyor. Ben şöyle anladım. Kardeşin yani Hakan'ın bir daha oraya gitmek isteyeceğini sanmıyorum ömrü boyunca. Böyle demek istediğini e, düşündüm. Arkadaşlar oradayken dünkü vlogumda görmüş olmanız gerekiyor. Görmüş olmadıysanız eğer E, buradan onu da söyleyeyim. Hakan daha oradayken seneye için rezervasyon yaptırmak istedi. Seneye buraya tekrar gelelim, çok güzel bir yermiş, iyi ki buraya almışsın. Hani neler neler söyledim. Hatta gittik resepsiyonla konuştuk, seneye için biz e, rezervasyon yaptırmak istiyoruz, ne yapabiliriz diye. O da kendisi de hani şu anda e, rezervasyon için fiyatlar, önümüzdeki yılın fiyatları şu an belli olmadığı için şu anda yapamazsınız ama yeni yıldan sonra, Ocak ayından sonra dedi tekrar açılır muhtemelen rezervasyonlar dedi. O zaman yapabilirsiniz dedi. Biz de o zamana erteledik. Yani şu zamanlara erteledik. E, şimdiden pandemiden vesaire dolayı e, bu konuyu daha netleştirmedik. Ya dedik hep birlikte, benim kuzenlerim de genç oldukları için, yaşları benimle bizimle aynı yaşlarda oldukları için ya onlarla hep beraber gideriz ya da Hakan'ın arkadaşlarıyla birlikte gideriz diye düşündük. E, o yüzden hani bunun planlamasını bile Hakan kendi kendine yaptı zaten. E, bilmiyorum gözlemlerinizden hani muhtem- yanlış mı bakıyorsunuz ya da nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum. Ben hani ba- yani kötü düşünce demeyeyim de, hani insanın kötü, içinde kötü olan düşünce demeyeyim de, ya bilmiyorum, bazı şeyler mesela güldürüyor arkadaşlar benim. Yani hani bir şey yazayım derken bazı yorumlarda, bunlara demiyorum asla. Tabii ki sizin düşünceleriniz, tabii ki yaz, yazın yani. Ben gerçekten hani bazı yorumlara o kadar çok böyle şey yapıyorum ki hepsine de cevap vermeye çalışıyorum. Bir tanesi mesela ev turuma şey yazmış. Çok kötü yazmış. Güldüm sadece yani. Hani daha güzelleri inşallah sizlerin olur. Ben böyle e, çok kötü olan evi çok güzel olarak görüyorum. O yüzden böyle yaptım. Tabii ki senin fikrin bu olmayabilir. Allah sana senin istediğin gibi versin. İnşallah benimkinden çok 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 daha güzellerini versin. Benim hiç gözüm yok arkadaşlar başkalarının şeyinde. Gidip milletin e, şeyinin altına da çok kötü yazmam. Benim düşüncemse e, derim ki kendi hani ben böyle yapmazdım diye düşünürüm sadece. Bu kadar. Beni ilgilendirmez başkasının yaptığı şeyler. Neyse. Arkadaşlar birkaç yorum daha vardı. Onları da buradan, madem bu yorumlara tepki oldu biraz. <laughs> O yüzden onları da söyleyeyim arkadaşlar. Birkaç tane yorum vardı. Bu İkea turumda olan yorumlardan birkaç tanesi. İkea turumda arkadaşlar ben daha önceden de söylemiştim. Birkaç videomda bahsetmiştim sonlarında falan. Ben insanların yüzüne kamerayı tutmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü insanlar bakıyor. Onları çektiğimi fark ediyorlar. Yani başka yere çekmeye çalışıyorum ama onların da çıktığını kendileri de fark ediyorlar. Ben rahatsız oluyorum. Yani ben kendim başkası beni çekse rahatsız olurum. O yüzden ben bu kamerayı aşağı doğru tutuyorum arkadaşlar. Ve ben böyle yapmaya devam edeceğim. Çünkü insanların düşünceleri benim için önemli. Onların hissettikleri, yani o e, Mesela o orada hani sıkıldığı belli yani. Kendisinin çekilmek istemediği ya da hareketlerinden, hal ve tavırlarından belli zaten. Ben onu yani karşımdaki insanı zorlayamam. Tabii ki o onun düşüncesidir. Tabii ki çekilmek istemeyebilir. Yani o onun düşüncesi arkadaşlar. Ben de saygı duyarım. Ben kendimde çünkü istemem beni biri çeksin. Tanımadığım birinin e, kamerasında çıkayım ya da videosunda çıkayım. Ben de istemem. Saygı duyarım. Ben her zaman saygı duymaya devam edeceğim. Siz izlemeyin arkadaşlar videomu. <laughs> Yani kimse sizi e, zorla benim videoma sokmuyor ki. Siz kendiniz giriyorsunuz. Kendi hür iradenizle giriyorsunuz. Girmeyin. Yani sizi kimse zorlamıyor ki. Ben bunu anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Hani izlemezsiniz, istemezsiniz. Yorum, e, beni engellersiniz, bir daha görmezsiniz. Hani niye böyle yorumlar yapma ihtiyacı duyuyorsunuz? Ben gerçekten anlayamıyorum. Bilmiyorum. Bazı insanlarda olan eksikliklerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ee, siz inşallah siz yapın da biz görelim arkadaşlar nasıl yapacaksınız. Biz bilmiyoruz ya. Hani siz bir çekin bakalım nasıl olacak, nasıl göreceksiniz, nasıl tepkiler alacaksınız bir bakalım. Biz ondan sonra yapalım arkadaşlar. Ee, daha sonrasında yine bir videomda arkadaşlar saati söyleyeceğim ya da günü söyleyeceğim. Böyle saate bakıyorum. Telefondan işte şu telefonun ekranında olan şurayı bulmaya çalışıyorum. Biri yazmış ki telefonda saati bulmaya çalışırken on saniyem gitti. Arkadaşlar benim o videom yirmi dakika. Sen o videonun girmeden önce o dakikayı orada görüyorsun zaten. Hemen sağ alt köşede dakikası yazıyor zaten. Sen o videoya girdiysen zaten yirmi dakikanın senin hayatından gitmesini göze almışsın demektir. Yani boş yorumlar yapmayın arkadaşlar. Gerçekten fikir verin diyebilirsiniz. Bakın ben iki videomda e, işte mesela şey yazmışlar bana. E, yerleri çekmişsiniz, başımız döndü. Hani bu tarz değil de izleyemeyeceğim, çıkacağım. İşte çok kötü, çekmeyi bilmiyorsun. Yani bu tarz yazarsanız ben size tepki gösteririm arkadaşlar. Umurumda değil bakın. Düşünceleriniz gerçekten umurumda değil. E, çünkü ben sizi ne kadar hani şöyle umurumda değil. Ben üzülmüyorum arkadaşlar. Siz yorum, yorum yazdığında oturup ağlamıyorum yani. Beni etkilemiyor. Ama ben e, şeyleri, bunları mesela bu tarz yorumları hoşlanmıyorum. E, bana yazsanız ki, yazsaydınız ki yerleri çek, yani çok yerler çekilmiş, kamera çok döndürülmüş. Hani böyle yapmasanız belki daha iyi izlenebilir. Yani bu tarz bu yorum bile o yazdığınız ya çekmeyi bilmiyorsun, işte iğrenç çekmişsin, videodan çıkıyorum, bu ne böyle bilmem ne. Hani bunlar hakaret içerikli yorumlara ya da hani böyle sen siz e, mesela benim kendi şeyimde söyleyeyim, ben kimseye tavsiye, yani ben üst bir şeyde görmediğim için kendimi size böyle onu yapamazsın bunu yapamazsın diyemem arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Belki benden daha da iyi çekebilirsiniz ama benden çok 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 daha kötü de yapabilirsiniz. Ama bu beni ilgilendirmez. Çünkü sizin hayatınız. Ha, bu konuda profesyoneller varsa Onlarla görüşürsünüz. Onlarla yaparsınız işini. Onlar size diyebilir ki bu böyle olmamış, böyle uygun değil. Ya da böyle yapın. Ee, işte kötü, böyle yani bunu bana profesyonel biri diyebilir. Ama hani siz buraya yazıyorsanız çok kötü bilmem ne ya, videomdan çıkın arkadaşlar. Niye izliyorsunuz ki? İzlemeyin. Kimseyi zorla izletirmiyoruz ki. Allah aşkına. Yani hani sırf yorum yapmak için yorum yapıyor bazıları. Gerçekten onlara ben gülüyorum. Oturuyorum bazılarına ha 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 yazıyorum hatta, görüyorsunuzdur. Belki bazılarına gülücük atıyorum sadece. Ya uğraşmak bile istemiyorum. Çünkü gerçekten ya bana böyle böyle geliyor yani insanlara, anladınız mı? Ben kimsenin ya benim ben izlerim, videoda izlerim. Bir sürü videoda izlerim arkadaşlar. İzliyorum da. Bir sürü kişiyi de izliyorum. Bana ters gelen şeyler de oluyor. Videolarda olsun, başkalarının hayatlarında olsun. Bana ters gelen şeyler de oluyor. E, tabii ki beğenmediğim, hoşlanmadığım şeyler de oluyor. Ama çıkıyorum, takip etmiyorum ya da abone olmuyorum. Ya da böyle çok mu uyuz oldum, çok mu gıcık oldum, engelliyorum. Bir daha hiç karşıma çıkmasın. Hani niye yorum yapma gereği duyayım ki? Yani niye? Ha ben mesela bazı insanların şeylerine yorum yapıyorum ama şey de yapıyorum. Mesela yine böyle yorumlara tepki olan videoların çoğunda yorum yapıyorum. Çünkü insanlar arkadaşlar görüyorum ki her konuda ama her konuda e, yorum yapılıyor. Kötü yorum yapılıyor. Ya iyiler de çok var. Ama bazıları gerçekten dediğim gibi sadece benden kaynaklı değil, hakaret içerikli falan oluyor. Yani sadece benim videolarımda değil arkadaşlar. Çok insanın gerçekten ben bunu izlediğim tüm kanallarda gördüm. Sadece bende değil, tüm insanlarda var bu yorumlar. Yani çünkü insanlar hani bunu kötü niyetle yapanlar var. Yani kötü niyetli olanlara ben söylüyorum. Siz benim evimi beğenmezsiniz, yaşantımı beğenmezsiniz, eşyalarımı beğenmezsiniz. Ya olabilir. Herkesin zevki farklıdır. Ben size bunu diretmiyorum ki. Hayır benimkiler çok güzel, siz çok beğeneceksiniz demiyorum ki. Bunlar benim zevkim arkadaşlar. Ben böyle istedim. Böyle yaptım. Bu kadar. Yani kimseyi ilgilendirmiyor, anladınız mı? <laughs> Siz daha iyilerine sahip olun. Siz daha iyilerini alın inşallah. Siz kendi istediğiniz gibi alın inşallah. Yani sizin beğendiğinizde belki ben beğenmeyeceğim. Yani bu böyle, hayat böyle. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz diye boşuna dememişler. Tartışılmaz. Bu benim zevkimdi. Böyle oldu. Yani ben de çok beğeniyorum. Yani evimde oturmayı çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten eşyalarım falan benim çok hoşuma gidiyor. Kalitesi dışında görüntüleri çok hoşuma gidiyor. Görsel olarak çok güzeller bence. Böyle arkadaşlar, aklıma gelen yorumlar bunlardı. Ee, şu anlık. <laughs> Daha dahaları da var. Ama hani hatırlayamıyorum. Çok eskiler aslında, ben bir ara yazmıştım. Hani bunlara en azından cevap vereyim buradan diye. Toplu bir cevap vereyim diye. Bazılarını çünkü yorum yapmak, e, cevap vermek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bazı şeyler altına yorum yapanlar, mesela kötü yorum yapanın altına yorum yazıyorum. Cevap veriyorum yani. Bana geri dönüş yapmıyorlar. Niye? Yani yorum yapacağınız, yapacağınızı, yani cevap geleceğini düşünmeden mi yorum yapıyorsunuz?
Yani cevap verin. Madem yorum yapma cesareti gösteriyorsanız bana cevap da verin. Cevap verme cesareti de gösterin. Yani de engelleyin ya da görmek istemiyorsunuz engelleyin. E kimse kimseye hakaret edemez. Bu hiçbir şekilde kabul edilemez. Ama yani yapılan böyle işte bu çok kötü, işte iğrenç, sen böyle yapma, sen bunu bilmiyorsun, çekmeyi bilmiyorsun da bilmem ne. Bunlar benim umurumda değil arkadaşlar. <laughs> Yani çekmeye devam ediyorum gördüğünüz gibi. Umurumda olsa e, ha, YouTube'u kapatırdım. Hiç video çekmezdim. Kamera bile aldım yani çekmeye devam etmek istediğim için. <laughs> Israrla da çekmeye devam etmek istiyorum arkadaşlar. Edeceğim de inşallah. Allah izin verirse. E, o yüzden böyle arkadaşlar, yani sizin dediğim gibi o sizin düşünceniz. Tabii ki her düşünceye açığım. Her tavsiyeye açığım. Yani hani bazıları çok o kadar güzel yazıyorlar ki nacizane fikrim şudur e, adı altında mesela. Tabii ki kendi düşünceniz. Çok sağ olun arkadaşlar. Ya bu dil gerçekten benim için ya böyle başka bir şeydir. Anladınız mı arkadaşlar? O dil benim için başka bir şey. Çünkü o insan hani böyle kırmak için yazmadığı çok belli zaten. O insanın niyeti çok belli zaten. Hani böyle işte sen video çekmeyi bilmiyorsun da çekeme de çık da evin çok kötü de iğrenç de yok şunu şöyle yapma da bunu böyle yapma da. Ya arkadaşlar bu dil farklıdır. Bu düşünce, bu niyet farklıdır. Nacizane fikrim ama şunu şöyle yapsanız daha iyi olur bence. Bu farklıdır. Gerçekten. Yani o yüzden insanın niyeti anlaşılıyor zaten. Beni üzmüyorsunuz. Yorumlarınız, kötü yorumlarınız e, beni yıldırmıyor. Ya da ben oturup ağlamıyorum. Umurumda bile olmuyor açıkçası. E, normal tabii ki herkesin yorumlarını yani okuyorum arkadaşlar. Tüm yorumları okuyorum. Bazıları çok gereksiz bulduğum için cevap vermiyorum. Bazılarına veriyorum. Bazıları soru soruyorlar. Onu, onu nereden aldım, bunu nereden aldım diye. Yani böyle şeyler arkadaşlar yardımcı olmayı çok seviyorum. Gerçekten hani yardımcı olmayı çok seviyorum. Mobilyaları falan sor, sordular mesela. Nereden aldığını. Çünkü yani bana bu arada çok fazla şey geldi. Yani mobilyalarımı çok beğenen insanlar vardı. Nereden aldığımı çok soran oldu. E, ben aldığım yeri de tavsiye etmediğimi de söyledim zaten. Ama e, işte benim amacım birçok şeyde yardımcı olmak arkadaşlar. Ben bir şeyi mesela uygun fiyata alıyorsam e, yani buna herkesin erişebilmesini istiyorum. Çünkü biz de ben de aşırı zengin bir insan değilim. Yani gidip bir kere de elli altmış milyar verip evimi düzecek e, şeyde hani şu anda mesela gidip altmış milyar çıkardım verdim. Ben bunları alacağım diyecek bir güçte biri değilim. O yüzden herkesin ulaşabileceği şeyleri e, arayıp bulmayı, göstermeyi çok seviyorum. Çünkü ben alıyorsam siz de alın, siz de alın. Yani ben alabiliyorsam herkes alabilir. Bundan bahsediyorum. Ezan okunuyor arkadaşlar. Hemen geleceğim. Bitsin.
Velhasıl kelam arkadaşlar, gerçekten e, herkes inşallah kendi istediği gibi bir ev düzer. Ben çok her şeyimden çok memnunum. İyi ki böyle yapmışım. Düşüncelerimin de çok doğru olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu herkesin fikri kendine göredir. Yani ben de dinlemek isterim. Herkesi dinlemek isterim. Yani fikirlerini öğrenmek isterim. E, karşılıklı oturup muhabbet etmek, konuşmak isterim. Dediğim gibi sizin kötü yorumlarınız e, beni üzmüyor. E, oturup ağlamıyorum. <laughs> Sadece gülüyorum. Oturduğum yerden gülüyorum. E, bilmiyorum, bana e, garip geliyor. E yapmayın. Bence siz de yapmayın arkadaşlar. Gerek var mı? Yok. Ben dediğim gibi girerim. İnsanların videolarına giriyorum. Ev turu izlemeyi çok severim mesela. Çok güzel evleri görüyorum böyle. Hani gerçekten diyorum ki gerçekten güzel ya. Hani böyle düşünüyorum ama böyle çok kötü dediğim bir ev yok. Hani kötü bile, yani bana uygun bile olmasa ben böyle yapmazdım diyorum arkadaşlar. Yani böyle girip o ev hakkında e, olsun ya da başka bir şey hakkında ay bu çok iğrenç ya, ay bu çok kötü ya dediğim bir şey olmamıştır şimdiye kadar. Ben hep böyle hatırlıyorum. Yani hiç böyle oturup çok kötü bu, ay iğrenç, ay buna şöyle yorum yapayım dediğimi hatırlamıyorum gerçekten. Yani insanların bazılarının içi kötüyse ya benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar buna. Ben buradan e, cevap da versem, yorum da yapsam, altına e, dediğim gibi e, işte hani ona göre bir cevap da vermeye çalışsam bu kişi değişmeyecek. Aynı olmaya devam edecek. Belki de tanıdıktır. Tanıdığımızdır arkadaşlar. Çünkü hep fake hesaplar da çok zaten YouTube'da. Hani e, yan hesaplar, açılan yan hesaplar falan da çok. E, kendi hesabından çok kişi zaten cesaret edip yorum da yapamaz arkadaşlar. Yapamıyor diyeyim yani. Yapamıyor diyeyim arkadaşlar. Yapan da var tabii. Dediğim gibi bu da böyle bir yorumlara tepki videosu olsun arkadaşlar. Yani her şeyin herkesin istediği gibi olur. İnşallah her şey gönlüne göre, gönlünüze göre olur her şey. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.